Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ceek Coin'e bakacağız. Ceek Coin'de son durum nedir, artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda nasıl bir proje, uzun vadede hedefleri neler, nereler olabilir vesaire onlara bakacağız. Biliyorum çoğu Türk'ün elinde bulunuyor Ceek Coin. Hemen sizlerle birlikte bunun analizini yapacağız. Ardından da projesini değerlendirmeye çalışacağız. Nasıl bir proje vesaire hepsini anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Ceek'te baktığımız zaman maalesef bakın şu bölgeyi kaybettik. Yani burada sıfır nokta altı yüz on sekiz bölgesi, yani sıfır nokta kırk dokuz bölgesini bakın burada iğne ata ata e, destek alıyorduk. Sonrasında şurada bakın yine iğne attık, iğne attık, burada aşağısına doğru maalesef kırdık arkadaşlar şu barla birlikte ve yeniden aşağıya doğru yöneldiğimizi görebiliyoruz. Şu an önümüzde minör bir desteğimiz olan sıfır nokta kırk dört dolar seviyesi bulunuyor. Yani buradan bir kere daha tepki alması gerekiyor. sıfır nokta kırk dördü aşağı yönlü kırarsa maalesef burada sıfır nokta otuz yedi ve yirmi dokuz aralıklarını bekleyebiliriz. Ve ben Ceek elimde tutuyorum arkadaşlar. Bu bölgelerden alım yapmayı, ekleme yapmayı düşünüyorum açıkçası. Yani Ceek bu bölgeye gelirse yeniden alım düşüneceğim. E, çünkü bu bölge aslında baktığımız zaman önemli bir destek bölgesi. Eğer ki burası da kırılırsa son parça alımımı da sıfır nokta yirmi bir bölgesinde bırakıp uzun vadeye atmayı düşünüyorum açıkçası. Fakat kısa vade düşünenler için de direnç seviyesini verecek olursak burada ben sıfır nokta altmış iki dolar seviyesini görüyorum. Hatta direkt burayı not alabilirsiniz arkadaşlar. Önemli direnç alanı da burada sıfır nokta yetmiş altı. Bakın iğne atıp atıp durmuştu. Ardından aşağı yönlü kırdı. Ceek kendine gelememişti. Bu yüzden burada sıfır nokta yetmiş altı seviyesini de not alabilirsiniz. Sırasıyla sıfır nokta doksan iki ve en tepesi olan bir nokta on dokuz dolar seviyelerini söyleyebiliriz arkadaşlar. Direnç olarak bunları anlayabiliriz. Peki uzun vadede benim Ceek'ten beklentim kaç dolar derseniz de en az beş dolar seviyesini bekliyorum. Yani burada Fibonacci Extension aracını kullandığınız zaman beş dolar seviyelerinin gelmesinin olası olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki daha uzun vadeli tutacak kişiler için, yani Ceek için bu sayıların, yani tek hanelerin daha komik olabileceğini bile söyleyebilirim. Çünkü çok güzel bir akımın başlarındayız. Çok güzel bir akımı temsil eden coin'in sahibisiniz aslında, bunu söyleyebilirim. Hemen projesine de bir bakış yapacağız. Fakat şu an için e, buradaki düşüşü de şöyle yorumlayabiliriz. Zaten hacimin olmadığını da görebiliyorsunuz. Yani hacimli bir düşüş de yok. E, bunu da söyleyebiliriz. Bitcoin'le beraberinde, Bitcoin'in yeniden ataklarıyla beraberinde Ceek Coin'de de hareketlenmeler göreceğiz. E, şu an maalesef dominansın da artışıyla birlikte altcoin'ler eziliyor. Yani genel olarak altcoin'lerde bir sorun var. Sadece Ceek Coin'e de özel bir durum değil açıkçası. Bu yüzden dediğim gibi ekleme yapılacak bölgeler bana kalırsa şu üç aralık olarak Değerlendirilebilir. Sizler de paranızı paylaştırarak böyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu demek istiyorum. Hemen projesine bakalım ne durumda, onları anlamaya çalışalım. CoinMarketCap'ten baktığımız zaman da arkadaşlar burada Ceek Coin'in dokuzuncu sıraya gerilediğini görebiliyoruz. Fakat ilk onda olması gayet güzel aslında. Yani görüyorsunuz zaten Mana, Sand, A X S coin'lerden sonra ilk dokuzda olan ve Binance'de listelenmemiş olan bir coin var elinizde. sıfır nokta kırk altı dolar ve market cap'ine baktığımız zaman da zaten beş dolara ulaşması o kadar zor gözükmüyor. Dediğim gibi şu anda maalesef Ceek'in yaşadığı şey şu oldu. Yani Ceek'te yaşanan sorun şu oldu arkadaşlar. Bitcoin'de gelecek olan rally'yi arkasına alamadı. Yani tüm Metaverse akımında bu olmadı. Ve Bitcoin rally yapmadan, tam olarak güzel bir rally yaşamadan Metaverse'de bir akım geldi. Bu da önemlidir. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bitcoin gerçekten bir rally'ye başladığında DeFi ürünlerinde yaşanan bir akım vardı. Hatırlayacaksınız, DeFi'da yüz x yapmayan proje kalmamıştı neredeyse. Burada da aynı şeyin olabilitesi yüksek arkadaşlar. Yani Metaverse'ün daha Bitcoin'in rally'sini arkasına almadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Burada sizlerle birlikte baktığımız zaman projesine birçok ortağının bulunduğunu görüyoruz. Ve şöyle güzel bir şey de oldu. Patentli V R kulaklık paketleri şu anda ülke çapında büyük perakendelerde satılabiliyormuş. Yani artık satış işlemine de geçiyorlar. Ortaya bir ürün sundular. Zaten biliyorsunuz talk show programlarında vesairede sergilendi. Aynı zamanda arkasında Apple var. Birçok ortağı bulunmakta. Bunları teker teker görebiliyorsunuz ve henüz daha konserlere de başlanmadı. Yani Katy Perry, Lady Gaga gibi ünlülerle, sanatçılarla canlı performanslar daha verilmedi diye biliyorum ve burada yakında çıkacağını söylüyorlar. Yani etkili yapımcılarla yakında çıkacağını söylüyorlar. Ya bunların olmasıyla birlikte zaten insanlar tanıyacaktır, daha fazla maruz kalacaktır ve bununla beraber de Ceek de ilerleyen dönemlerde daha güzel artışlar görebiliriz. Dediğim gibi bu bir yatırımdır ve yatırım da süreç gerektiren bir eylemdir. Bunu unutmamak gerekiyor. Yani yarın gerekecek olan parayla ben yüz x yapacağım derseniz maalesef bu olmayacaktır. Bunu her zaman duyabilirsiniz. E, ve bu Warren Buffett'ın da dediği gibi yani tek bir ürüne yaymaktansa yani Metaverse coinlerine yayabilirsiniz. Ceek de buna bir alternatif aslında. E, bunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi birçok ortağı bulunmakta, müzik alanında vesaire alanında e, ortakları bulunmakta. Aynı zamanda burada N F T alanına açılması da gayet güzel. Yani N F T alanında ben de varım diyor. Bu da gayet iyi. Mesela konserlerde olan fotoğrafları vesaire belki de N F T'ye dönüştürüp Ceek üzerinden satışa gidilecek. Bunlar da gayet iyi. E, bunları söyleyebiliriz. Dediğim gibi e, kendi sitesini de kuracak Ceek City. Yani burada sizler gidip arsa alabileceksiniz. Bu arsalarda zaten bu bölgelerde ne olacak? Konser olacak vesaire olacak. Onların yakınından ev alınca belki daha fazla değerli olur. E, o konularla ilgili de video yaparım. Şu anda Ceek hakkında bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi geleceğe bir yatırım yaptığınızı düşünerek yatırım yaparsanız ve gerekmeyen para, en önemlisi bu. Gerekmeyen paralarla yatırım yaptığınız takdirde belli bir zamanınız olacağı için önünüze rahatça bakabilirsiniz.
Ee, bakın burada kongreler vesaire de gerçekleşiyormuş. Sizler de burada sitelerine girip son olayları takip edebilirsiniz ve Google Play üzerinden Ceek V R'ı indirerek sizler de bir sanal alemin zevkini sürebilirsiniz demek istiyorum. Ceek hakkında daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.